Çekimler başlıyor.
Ne çekiyoruz bugün?
Bugün sular nasıl donmaz, su borularını nasıl dondurmayız?
Sular donar da.
Sular donar ama biz su borularını dondurmadan eve nasıl sokuyoruz? Onu çekeceğiz. Hadi bakalım. Vay anasını ya.
Kayıt.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Tamam neyse.
Evet, devam.
<laughs>
Hadi devam. Ne yapıyoruz bugün?
Şimdi bugün kış geliyor artık. Aralığın sonlarına geldik. Ocak başı gibi bizim buraya kar yağıyor. Yarın öbür günde artık -5'ler, -7'ler olmaya başlayacakmış. Onun için biz de artık su borularımızın yalıtım işlerine başlıyoruz. Onunla ilgili de size birkaç yaşadığımız tecrübelerden birkaç bilgi vermek istiyoruz. Valla biz 2 sene önce şöyle bir şey bulduk. Bu internetten linkini bulabilirsem aldığımız yeri de altına yazarım.
Dur bakayım.
Bu şimdi 85 dereceye kadar ısı veren bir şey. Bunun bu tarafına normal fiş bağlıyorsunuz. Fişli halinde göstereceğim. Fişe takıyorsunuz elektrik prizine. Bunu bu su borusuna bu şekilde birbirinin üstüne gelmeyecek şekilde şu şekilde doluyorsunuz. Sonra fişe takıyorsunuz. Bu 85 dereceye kadar ısı veriyor. Boruyu ısıtıyor. Buzlanmasını engelliyor. Bunun tek handikapı fişi buz çözüldüğü zaman artık çekmeniz lazım. Çünkü sürekli ısı verirse bir yerden sonra bu bantlar falan ısınıp ya da içinde çok ince teller var. Bunlar kopabilir. Bu şekilde bütün işte mesela diyelim bunun 5 metrelik 10 metrelik boyları var. 4-5 metre boyunca ya da 2-3 metre boyunca borunuzu buzlanmaya karşı engelleyebiliyorsunuz. Bu böyle evin giriş kısımlarında ya da evin içerisinde soba yanmayan kısımlarda, donmalarda bunlar hemen açıyor ya da donmasını engelliyor, öyle söyleyelim. Şimdi bazı yerlerde su falan döküp yapılabiliyor. Döküyorsunuz, su hemen soğuyor zaten. Onun için çözemiyor. Ya da bu ısı tabancalarından almıştık. Isı tabancasını da hemen gösterelim. Şöyle bir ısı tabancası almıştık. Mesela diyelim sizin donmuş yeriniz şu kadar bir mesafe. Siz burayı böyle ısıtıyorsunuz ama içinde şurada diyelim çok ufak bir buz parçası kalıyor. Açamıyor yani bir türlü. Ya da siz ısıtıyorsunuz, bu taraf soğuyor o sırada falan. Bunlar çok mantıklı olmuyor. Buysa bütün boruya aynı anda ısıyı veriyor. Bir de bir kere takıyorsunuz fişe. Mesela diyelim 15-20 dakika sonra gidiyorsunuz, çekiyorsunuz, işlem bitmiş oluyor. Şimdi bir de aşağıda uygulamalı halini göstereyim size. Uygulanmış halini gösterelim.
Burası da uygulamalı hali buranın. Şimdi şu prizi takıyoruz fişe. Sonra buradan şu bizim şöyle sifonun borulara böyle doladık. Üstüne de bu kaplama yaptık. Hem orada hem bir yalıtım oluyor, hem de görüntü olarak daha değerli toparlı oluyor. Bizim bu bölgede bazı yerlerde açık su borularımız kalması gerektiği için bazı noktalarda dışarıda da bu ısıtıcı bantları kullandık. Isıtıcı bantları sarıp üstüne şöyle alüminyumlu yalıtımlar koyup en sonunda da su geçirmemesi için üstüne böyle komple çatı yalıtım malzemelerini sardık. Böylelikle içine su da geçirmiyor. Ve fişe taktığımız zaman dışarıdaki donmaları da böylelikle halletmiş oluyoruz. Şimdi ev içi ya da evin hemen dışında elektrik bağlantısının olabileceği yerlerdeki yalıtım problemini çözdük ısı bantlarıyla. Ama bir de bu depomuz var. Depodan eve gelen yerin yalıtımı nasıl yapılıyor? Zaten deponun çıkışından belirli bir süre sonra toprak altına sokuyorsunuz bunu. 20-25 santim toprak altına boruyu koyduğunuz zaman eksi 10'lara kadar falan hiçbir sıkıntı olmuyor. Tam deponun çıktığı yerdense şöyle bir sıkıntı var. Deponun çıktığı yer ya toprak altına komple gömmeniz lazım ama işte vanası oluyor ya da açmanız çıkartmanız gerekiyorsa, bizim gibi bazı bu tarz işleriniz oluyorsa bu şeyin oldu. Bu deponun çıkışının olduğu yere biz boruyu şu şekilde ilk baştan bir yalıtım malzemeleriyle doldurduk. Sonra böyle bir kaplama malzemesiyle gene kapladık. Sonra da buna toprağa direkt gömmek istemedik. Çünkü her seferinde toprağı açmak, bu vana için toprağı açmak, kapatmak zor olacağı için biz burayı çam pürçüğü gibi şeylerle dolduruyoruz. Bu çam pürçüğünü de yine üstüne böyle bir 15-20 santim koyduğunuz zaman eksi 15'lere, eksi 20'lere kadar hatta bir şey olmadığını gördük. Çam pürçüğünü böyle kapatıyoruz. Şöyle dolduruyoruz buraları çam pürçüğüyle. Bu dolduktan sonra bunun tabi içinde hava boşlukları kalıyor. Ama dışarıdan soğuk havayı kaybetmemesi için de şu malzemelerle biz üstünü kapatıyoruz bunun. Hem bu kar da geldiği zaman üstüne, yani kar yağdığı zaman bunun üstünü iyice kaplıyor. Bir 10 santimde kar olduğu zaman üstünde artık bu suyun donması ne oluyor? Biz eksi 25'i gördük, donmuyor. Eksi 25'e kadar donmuyor. Bu deponun çıkışı, bir de evin giriş kısmına bakalım şimdi.
Bu deponun çıkışından evimizin arası yaklaşık 20 metre, 15-20 metre arası. Bir metre falan böyle yukarıdan gidiyor. Burayı dediğim gibi çam pürçüğüyle yapıyoruz. Sonra bir 20-25 santim toprağın altından gidiyor boru. Evin girişinde tekrar meydana çıkıyor. Oranın yalıtımını da gösterelim. Şimdi bizim evin su borusunun girişi buradan. Normalde bu toprağın altından da direktle giriyor olabilir. Ama bizimkisi mecburen evi biraz yukarıda olduğu için böyle girmek zorunda kaldık. Eğer böyle bir giriş yapmak isterseniz gene bakın biz burada yaklaşık 25-30 santimlik bir yalıtım yaptık buraya. Bu yalıtımı neyle yaptık? İlk başta etrafına bir elyaf sardık biraz şeyin etrafına, boruların etrafına. Onun arkasından talaş, böyle odun talaşı koyduk. Çam pürçüğü koyduk. Arkasına da sonra birkaç tane böyle yalıtım malzemesi koyduk. Dediğim gibi bunlar eksi 20'leri, eksi 25'leri burada gördük. Bu kadar yalıtım rahatlıkla yetiyor. Bir sıkıntı olmuyor. Yani böyle eğer sizin de su dondurmayla ilgili probleminiz varsa bu su dondurmada toprak, çam pürçüğü gibi yalıtım malzemelerini elektriğin olmadığı yerlerde kullanabilirsiniz. Ama elektriğiniz varsa o ısıtıcı bantlar inanılmaz işe yarıyor. Onu herhangi bir elektrikçiye de muhtemelen yaptırabilirsiniz. Böyle. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.